Şimdi sırada ne var? Saç kıran. Saç kıran konusu özellikle gençlerde çok endişe yaratıcı, panik edici bir şey. Yakışıklı gençler için. Efendim geçen bir tanesi geldi. Efendim benim saçlarımda saç kıran var. Ne yapabilirsiniz? Tabii ki onun bir çaresi var. Bunları nereden biliyorum ben? Nereden söylüyorum size? Hep Anadolu'da gezerken nereye gitsem bir tanesi yaklaşır sana söyler. Yaşlılar özellikle. Mesela bir şadırvana oturduğum zaman ben sorarım ya da kendileri söyler. Bir şifacı olduğumu söylediğim zaman. Bazı yörelerde bize Lokman Hekim derler arkadaşlar. O da güzel. Tabii orada vatandaş şunu diyor. İşte benim büyük annem saçlarımızda dökülmeler oldu muydu? Hemen işte şunu yaparlardı, bunu yaparlardı. İşte hemen tarifi verirler. Ben de Anadolu'da çok her yeri gezdim hemen hemen. İşte gezdiğim özellikle köylerde ne söylenmişse birebir uygulayanlardan not alarak defterime yazıyorum. Bunlar kadim bilgiler, unutulur diye not alıyorum. Belki ileride kitap mitap yaptırırız diye. İnşallah yaptıramazsak da çocuklarımız bu defterleri benden el alan torunum yaptırsın artık. Benim zamanım yetmese. Çünkü halen devam ediyor. Kaynak bitmiyor ki. Sürekli yazıyor, sürekli araştırıyoruz falan filan. Günde 4-5 saat atölyede sürekli kaynaklarla inceleme yapıyorum. Bu beni ziyarete atölyeye gelenlerden hep bilgiler alıyorum. Hangi önemli bilgi varsa hemen anında yazıyorum. Bir de bizim çalışmamız aynı şairler gibidir. Şairin ilhamı geldiği zaman gece gündüz ne zamansa hemen notunu alır onu. O anda onu yazması lazım. Bizde doğaçlama yöntemi vardır. Çalışmamız öyledir, doğaçlamadır. Aklımıza gelen bir şey var ise o anda ben <laughs> gecenin belli bir saatinde kalkıp atölyeye inip hemen aklıma gelen şeyi unutmamak için yazıyorum, not alıyorum. Ya da gündüzün birisi telefon ettiği zaman, geçen Afyon'dan birisi aradı arkadaşlar. Ona da selamlarımı söylüyorum buradan, Bilal amca. Bilal amca dedi ki oğlum bizim burada dedi bir yılan dili diye bir ot var dedi. Yılan dili. İşte o otu dedi işte kaynattığım zaman dedi romatizma için falan bir tarif verdi. Ha, hemen onu not alıyorum. O kadim bilgidir. Anadolu'dan gelen kadim bilgidir. Ki böyle binlerce kişi Elazığ'dan aradı mesela bir tanesi bebek hastalıkları için. Annesinin uyguladığı bir şey var. 85 yaşında kadıncağızın. Onu hemen notuma alıyorum.
Bunları biriktiriyorum. Yarın bir gün önünüze gelir bu bilgiler. Ha şöyle, bazen beni arıyorsunuz. O anda benden bir cevap bekleyemeyebilirsiniz. Bir çalışma yapmam gerekiyor diyorum. Bundan sonra da WhatsApp'tan benim defterimde o konuyla alakalı bir not var ise onu çekip resmini atıyorum, birebir uyguluyorlar arkadaşlar. Aklınıza bir şey gelmesin. Şimdi gelelim konumuza. Saç kıran meselesi. Saç kıran olan alan güzel bir gül suyuna dezenfekte edilmesi lazım. Gül suyuna dezenfekte edilecek. Aynı zamanda oranın frekansı yükselmiş olacak. Sonra birkaç tane ceviz alın. 3-4 tane ceviz alın. Yeşil cevizi rendeleyin. Kabuğunu. Daha olgunlaşmamış firik olan, bizim Maraş'ta firik derler. Yeşil olan cevizi kabuklarını rendeliyoruz. Daha sonra 3-4 dal kökü olan, yani yapraklarından ziyade biraz daha köke doğru olan yeşil soğan. Onu da ince ince doğruyoruz arkadaşlar. Bu ceviz kabuğuyla yeşil soğanı birlikte 20 dakika boyunca kaynatıyoruz. Kaynattık mı? Ondan sonra bunu süzüyoruz. Sıvıya meneviş yağı bulmanız lazım. Bu biraz zorunlu ama internetten bulabilirsiniz. Bu yağı da bulup içerisine de yumurta akı, beyaz yumurta akı koyuyorsunuz. Ondan sonra bunu çırpıyorsunuz. Ya da blenderda, makinede iyice çırpın. Bunu şampuan kıvamına getirin. Daha sonra şöyle bir kabın içine şampuanı gibi şunun içerisine koyabilirsiniz. Buradan banyoya girdiğiniz zaman banyonuzu yaptınız, çıkarken işte o gül suyuyla dezenfekte işlemi de yaptınız. Baş banyosu yapıyorsunuz. Saç o kıran olan yeri iyice masaj yaparak o yaptığın şampuanı yedirmeniz lazım. Bunu birkaç gün, hatta tedavi olana kadar yaptığınız zaman göreceksiniz orada yeniden tüyleriniz çıkacak ya da o alanın saç kıranın büyümesi önlenecek. Bu sorunun sebebi vitamin eksikliğidir, bir de strestir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bir başka hastalık için de size bir başka video hazırlayacağım. O zaman görüşmek umuduyla. Hoşça kalın. Bay bay.